Acun abi yemek hazır.
Oh, acıkmıştık ha. Ekmek yok mu? <gasps> Ekmek yok. O zaman oylama başlasın. <laughs>
Furkan abi senden nefret ediyorum ve senin gitmeni istiyorum.
Furkan, bence senin ekmek almaya gitmen gerekiyor. Çünkü beni dövmekten başka aileye hiçbir katkın yok. Gitmelisin kardeşim.
Besna, bu hafta seni yazıyorum. Törelerimize göre en küçük sen olduğu için ben gitmem çok saçma olur. Bu yüzden sen gideceksin. Bum!
Okuma yazmam yok, bir çizi atmışım. Furkan sen ekmek almaya sen gideceksin. Seni doğuracağıma bir taş doğursaydım.
Evet sevgili seyirciler, oylama sonuçlarını açıklıyorum. Furkan. Furkan. Besna. Furkan. Evet, oylama sonuçlarına göre ekmek almaya Furkan gidiyor. Furkan, söyleyeceğim bir şey var mı?
Öncelikle arkadaşlar benim ismimi yazmış. Ben bunu anlamış değilim yani. Evde ben hep çalışıyorum. Bütün işleri ben yapıyorum. Evde küçük yerimiz var törelerimize göre. Böyle evde küçüğün gitmesi lazım ekmeği almaya. Beni göndermişler. Yazmışlar yani. Anlamış değilim buna. Yani gideriz ekmek almaya ama hepsinin boğazında kalsın. Allah hepsinin belasını versin.
Evet Furkan, arkadaşlarınla vedalaşabilirsin.